Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve savaşa, düğüne gider gibi giden aziz şehitlerimize ithaf olunur. İlgilisine Videolar YouTube kanalından herkese selamlar. Şimdi şu göstermiş olduğum resme dikkatle bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Bu resimde görmüş olduğunuz gemi bir İngiliz zırhlısı. Bunun adı da Agamemnon. İngiliz zırhlısı Agamemnon isminin Agamemnon olması tesadüf değil. Agamemnon tarihte Yunan kralı, Miken kralı Agamemnon'a ithafen verilmiş bir isim. Kimdir Agamemnon? Truva Savaşı'nda Truva'yı fetheden, yerle bir eden, Yunan Birleşik Donanması'na komuta eden Miken kralı. Buna ithafen Agamemnon gemisinde Limni Adası'nın Mondros Limanı'nda otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Osmanlı'yı temsilen Amiral, yani Bahriye Nazırı Rauf Orbay ve İngiliz Amiral Arthur Calthorpe arasında tarafların imzaladığı mütareke neticesinde kısa bir süre sonra on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde İstanbul İhtilaf Devletleri Donanması tarafından işgal edildi. İlk işgal dalgasında sevgili arkadaşlar, Osmanlı hükümetine el koymayan İtilaf Devletleri güçleri ikinci işgal dalgasında bu sefer Osmanlı hükümetine de el koyarak bin dokuz yüz yirmi yılında Osmanlı Devleti'ne aslında fiilen son verdiler. Kurtuluşun İstanbul'da olmayacağını anlayan Mustafa Kemal silah arkadaşlarıyla birlikte on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuz günü İstanbul'u terk ederek on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Samsun'a çıktı ve kurtuluş mücadelesini başlattı. Vatanın her yerinden yüreği vatan aşkıyla çarpan milletin evlatları da Mustafa Kemal'in bayrağı altında, umudun bayrağı altında toplanmak üzere Ankara'da bir araya geldiler. Ankara hükümeti tabi İngiliz güdümündeki, İtilaf Devletleri güdümündeki Damat Ferit hükümeti tarafından derhal vatan haini ilan edildi. Atatürk hakkında idam kararı çıkartıldı. Atatürk askerlik mesleğinden istifa etti. Sonuçta birinci Meclis, ardından bin dokuz yüz yirmi bir Teşkilat-ı Esasi Kanunu'yla aslında yeni kurulacak olan Türk Devleti'nin temelleri Türk İnkılabı'yla atılmış oldu. Batılı güçlerin maşası olan Yunan Kralı Konstantin'in emriyle oluşturulan Küçük Asya Ordusu Averof zırhlısı önderliğindeki Yunan donanmasıyla on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir'i işgal etti. Bu işgal dalgası ardında ulusta büyük bir tepkiye neden oldu. Hatta ilk tepkiyi silahlı olarak Hasan Tahsin İzmir'de bizzat verdi. Bunu yurdun çeşitli yerlerinde direniş mücadelesi takip etti. En nihayetinde Balıkesir Kuvayi Milliye toplantılarının ardından tüm Kuvayi Milliye, Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyetleri birleşerek Kuvayi Milliye olarak tüm yurtta örgütlendiler. Bilhassa Batı Anadolu'da Efelerin önderliğindeki gerilla taktiğiyle yapılan savaşlarda Yunan ordusu yıpratıldı. Ancak yine ilerlemesine devam eden Küçük Asya Ordusu isimli bu Yunan ordusu Polatlı önlerine kadar geldi. Ta ki yirmi iki Ağustos bin dokuz yüz yirmi birde başlayan Sakarya Meydan Muharebesi ile ilerlemesinin durdurulması ve Sakarya Nehri'nin karşı tarafına, batı tarafına atılmasına kadar. Her ne kadar Yunan ordusunun ilerleyişi durmuş olsa da Anadolu'da Yunan tehdidi hala devam ediyordu. Küçük Asya ordusu yine ikmal kanallarını tamir etmiş, toparlanma yoluna girmişti. Milli mücadeleyi yürüten Türkiye Büyük Millet Meclisi ordusu da hazırlıklarını tamamladı. Sayıca birbirine yakın, bir taraf iki yüz yirmi sekiz bin, bir taraf iki yüz beş bin Türk ordusu, Yunan ordusu iki yüz yirmi sekiz bin kadar asker. Tarihte çeşitli kaynaklar var. Aşağı yukarı top sayısı, tüfek sayısı, asker sayısı olarak birbirine eşit iki ordu sonuçta hazırlıklarını tamamladılar. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki günü sabah şafak sökerken fecirde top sesleri patlamaya başladı değerli arkadaşlar. Yunan ordusu neye uğradığını şaşırmış bir vaziyetteyken Türk ordusunun yoğun taarruzu sonucunda Dumlupınar'da düşmanın Türk süngüleri karşısında bozguna uğraması neticesinde Yunan ordusu dağılarak kaçmaya başladı ve nihayetinde dokuz Eylül'de İzmir'den denize dökülmesiyle Kurtuluş mücadelesi zaferle sonuçlandı. Kurtuluş Savaşı'nın zaferle sonuçlanmasının ardından Atatürk, silah arkadaşları ve yakın çevresi yeni oluşacak Türk Devleti'nin hangi temeller üzerine oturacağına ilişkin kafa yormaya başladılar. Atatürk'ün Çankaya'daki bağ evinde ikinci katta çalışma odasında ahşap masasının, mütevazi masasının tam karşısında yağlı boya bir Kağnı arabası portresi vardı. Atatürk sürekli bu portreye bakardı. Çünkü Atatürk için Kağnı arabası kurtuluşun, umudun bir sembolüydü. Neden? Çünkü Kurtuluş Savaşı'nda Analarımız, yaşlılarımız kağnı arabalarıyla orduya yiyecek taşımış, mermi taşımış, ellerinde çocuklar, sırtlarında çocuklarıyla Anadolu kadını cepheye silah taşımış, mühimmat taşımıştı. Zafer, Anadolu insanının bütün yokluğuna, bütün yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalmasına rağmen inancıyla, azmiyle ve Atatürk ve silah arkadaşlarının üstün kurmay zekası ve Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın büyük askeri dehasıyla kazanılmıştı. Türk milletinin asla esir edilemeyeceğini, esir olarak yaşamaktansa ölmeyi tercih edeceğini ispatladığı bu büyük kurtuluş mücadelesinin ardından şimdi çok daha büyük bir mücadele vardı. Bu büyük mücadele yeni kurulacak olan devletin temellerinin en sağlam, en aydınlık ve bilimsel temellerle atılmasıydı. Atatürk ve arkadaşları her akşam Çankaya'daki bağ evinin ikinci katında akşam yemeğinde buluşur, bunu tartışırlardı. Gündüz mecliste tartışırlar, konuşurlar. Akşam da Atatürk'ün sofrasında seçkin bir davetli grubu olur. Mutlaka bilim insanları olur. İleri gelenler, devletin ileri gelenleri, hükümetin ileri gelenleri olur. Bunlar tartışırlar ve bir karara varmaya çalışırlardı. Arkadaşlar, Atatürk çok geç uyurdu. Gecenin geç saatlerine kadar çalışırdı. Kendisine pek acıdığı söylenemez bu konuda. Bütün ömrünü Türk milletinin özgürlüğüne, bağımsızlığına adamıştı. Kıymetli arkadaşlarım, Atatürk'ün silah arkadaşları da en az onun kadar idealist, en az onun kadar bu davaya inanmış, Türk'ün bağımsızlığı davasına, milli davasına inanmış insanlardı. Yine böyle bir günde yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç akşamı Atatürk Çankaya'daki sofrasında on kişilik seçkin davetli grubuyla yemek yiyor, hararetli bir şekilde tartışıyordu. Ortamın harareti içerisinde Atatürk birden herkesin sözünü kesti ve şu meşhur sözünü söyledi. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Arkadaşlar, Atatürk yapmayacağı bir şeyi asla söylemezdi. Nitekim yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç günü Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihli ve üç yüz altmış dört sayılı bin dokuz yüz yirmi bir Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun bir, iki, dört, on, on bir ve on ikinci maddelerinin değiştirilmesine yönelik kanunla, bu kanunun birinci maddesiyle Türkiye Devleti'nin şekli hükümeti Cumhuriyettir sözünü söyleyerek Cumhuriyeti tüm dünyaya resmen ilan etti. Kıymetli arkadaşlarım, Cumhuriyet'in ilanının üzerinden yüz bir yıl geçti. yüz bir yıl içerisinde elde ettiğimiz kazanımlar, Büyük Türk ulusunun bugün özgür, hür, egemen Türkiye Cumhuriyeti içerisinde milletler ailesinin, özgür ve egemen milletler ailesinin bir ferdi olarak yaşamaya devam etmesi, Atatürk ve silah arkadaşlarının ve bağımsız Türkiye idealine inanan vatan evlatlarının, aziz şehitlerimizin kanlarıyla suladıkları bu aziz vatan üzerinde yapmış oldukları Atatürk inkılaplarının sayesiyledir. Kıymetli arkadaşlarım, bizlere düşen devraldığımız bu cumhuriyeti daha da gelişmiş, daha da müreffeh olarak bizden sonra gelen nesillere devretmektir. Sevgili gençler, Cumhuriyetin aydınlık yüzü sizsiniz. Bizler bu emaneti size devredecek olan emanetçileriz. Cumhuriyete sahip çıkacak, onu yükseltecek, ileriye götürecek olan sizlersiniz. Nitekim Atatürk de bu cumhuriyeti gençlere emanet etmiştir. Değerli arkadaşlarım, Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Nice Cumhuriyet Bayramlarına sağlıkla, esenlikle kavuşmanızı, sevdiklerinizle kavuşmanızı canı gönülden diliyorum. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bayramınız kutlu olsun.